Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle miniş ayrıştırıcı videosu çekiyoruz. Miniş ayrıştırıcı videosunda kullanacağımız minişleri göstereceğiz. Kuzucuk. Bunun ismini koymadık arkadaşlar. Bunun ismini de koymadık arkadaşlar. İsmini bilen vardır kesinlikle. Yorumlara yazsın. Bu Kore arkadaşlar. Bunu çoğu videoda gördünüz.
Bunun adını henüz koymadık arkadaşlar ama koymayı düşünüyoruz.
Bunun ismini de koymadık arkadaşlar. Ama çok tatlı. Yakından bakarsanız bir farı var. Şu gözünü de görebiliyorsunuz. Her neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu da henüz adını koyamadık. De böyle bir kunduz miniş galiba. Kesin kunduz miniş.
Bu da böyle bir kedi miniş arkadaşlar. Adı Portakal. Biz koyduk. Hı, çok tatlı.
Bu da portakala çok benzeyen bir miniş. İsterseniz yan yana getirelim. Yakınlaştırıp. Hmm. Tabii ki de tıpatıp aynı değiller.
Arkadaşlar bu arada bunun adı Kitty. Söylemeyi unuttuk. Arkadaşlar bu da bir minka. Eteği var. Mavi bir eteği var işte. Böyle bir minka bu da. İkinci bir minkamız daha var arkadaşlar.
Arkadaşlar bu da o ikinci minkamız. Yine yan yana getirelim isterseniz. Şöyle. Pek benzemiyorlar.
Evet, benzemiyorlar. Bu daha tatlı bakıyor.
Evet, bu biraz korkunç bakıyor gibi.
Evet. Her neyse. Miniş ayrıştırmaca başlasın. Evet arkadaşlar, tanıtmaya başlayalım. Arkadaşlar <laughs> buna çok gülüyorum arkadaşlar. Minka'nın kafasıyla o kertenkelenin kafası birleşmiş. Ne yapmışlar? <laughs> Çok komik arkadaşlar bence. Çok garip bir şey olmuş bu.
Arkadaşlar <laughs> bunda da kuzucuğun vücuduyla o kunduzun kafasını birleştirdik. Bir de bunları bakmadan yaptık.
Gözümüzü kapatarak.
Bu da çok komik oldu. <laughs>
<laughs>
Bunu da geç.
Arkadaşlar bu da kertenkelenin kafası ve portakalın vücudu. Çok garip bir şey oldu. O köpek gibi oldu bence. Köpeğe benzedim. <laughs> Her neyse.
Arkadaşlar bunda da kukarcı gibi olan şeyimizin vücuduyla kuzucuğumuzun kafasını birleştirdik. Bu da çok komik oldu.
Arkadaşlar bu o mavi ne adının ne olduğunu bilmediğimiz şeyle <laughs> portakalın kafası. Gördüğünüz gibi çok komik oldu. Erkek mi kız mı belli değil. <laughs>
Arkadaşlar bu da biraz koca kafalı oldu. Bebek gibi duran, tek gözünde far olan e, minişimizin vücuduyla minkamızın kafası oldu ve koca kafalı bir şey oldu bu.
Arkadaşlar bu da kunduzumuzun kafası ve bebek gibi duran, evet, tek gözünde far olan minişin kafası yani. Vücut kafa birleşince çok şişman bir şey oldu ya. Buna yakışmadı. Hiç yakışmadı.
Arkadaşlar bunda da e, portakala benzeyen kedimizin kafası ve Kora'nın vücuduyla. Bu da çok komik bir şey oldu. <laughs> Da böyle bir.
Arkadaşlar içlerinden en komiği bu. <laughs> Kora'nın kafası, Minka'nın vücudu. Çok değişik bir şey oldu. Kore asil gibi gözüküyor. Min- Minka'nın vücudu da neye benzemiş yani, bu ne?
Arkadaşlar bu da diğer minkamızın <laughs> vücuduyla e, ne kokarca gibi olan şey diyeyim. Kokarca gibi olan şeyin kafası. Bu da çok komik oldu. <laughs>
Evet arkadaşlar. Bence buna yakıştı ya. Bence buna yakıştı. Kitty'nin vücuduyla o keçi gibi olan şey var ya, hani saçını toplamış işte onun kafası birleşti. Bence buna yakıştı ya. Güzel oldu.
Arkadaşlar bu da çok komik oldu. Baksanıza. Keçinin, keçi diyelim şimdi. Keçinin vücuduyla e, mavi yine kokarca gibi duran şeyin kafası.
Böyle bir şey oldu arkadaşlar. Çok değişik. Şimdi hepsini bir araya getirip size göstereceğiz. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Bunlar minişler arkadaşlar işte. Hepsini size gösterdik, tanıttık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, beğenmeyi ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.